Elif, La, Mim, Sad, Sure-i Araf'ın ilk ayetleri. Bu ayetlere ne diyoruz? Huruf-u mukatta, müteşabih ayetlerdir. Kesik harfler denir bunlara. Bunların manası Allah'la peygamber arasında sırdır. Bunlardan Mevla ne murad ediyor? Allahu a'lemu bi muradihi dalik. Bunlardan Mevla ne murad ediyor? En iyisini Allah bilir diyoruz. Kullun amennâ. Ne yapıyoruz? Hepsine iman ettik. Ve râsihûne fil ilmi yegûlûne âmennâ bihi kullun min indi rabbine. Bak, kullun min indi rabbine. Hepsi Allah'ımızın katındadır. Mevla'nın indirdiği ayetlerdir. İmam Rabbani Hazretleri diyor ki peygambere mutabaatın 7 derecesi var. O 7 dereceden birisi de dördüncüsünde Mevla diyor artık o kuluna diyor müteşabih ayetlerin sırrını açıklar diyor. Bize lazım olan ilimleri öğrenmek lazım. Dinini kimden öğrendiğine bakacaksın. Bu dini en güzel şekilde, en mükemmel şekilde fehmetmiş, yaşamış sahabe-i kiram efendilerimiz var. Onların talebeleri olan tabin var. Tabinin talebesi olan tabe-i tabin var. İmam-ı Azam Efendimiz gibi, İmam-ı Şafii Efendilerimiz gibi, İbrahim Nahai gibi bu zatlar var. Bunları takip eden ulemamızın yazdığı kitaplar, eserler var. Biz onlara bakarak Allah Teala Hazretlerine iman, itikadı meselelerimizi tahsil edeceğiz. İbadet ve muamelatta da, hükümlere de onların yazdığı fıkıh kitaplarına bakarak efendim amel edeceğiz. Hayatımızı onların fetvalarıyla tanzim edeceğiz. Kurtuluş bu. Adam geliyor diyor ki hocam diyor bu hadis sahih mi? İşte sahih olmayan hadis var. Ya sen hayatında kaç tane hadis kitabı bitirdin ki? Bu sahih midir? Bu zayıf mıdır? Bu münker hadis midir? Bu şaz hadis midir? Nereden bileceksin? Sana lazım değil. Sen güzel gene Kur'an-ı Kerim'i okuyacak. Seri bir şekilde huruf mahariçle. Sen bunu öğren. Namazı bozacak şeyleri öğren. Gusülde lazım olan sünnetleri var. Bunları öğren sen. Oruçta, hacda, zekatta veya ticarette veya nikahta, değil mi? Nice efendim fıkıh mesele var. Sen bunlarla meşgul ol. Yani hadis zayıftır, hadis efendim sahihtir. Bunlar İmam Buhari gibi, İbn Salah gibi, Hacer Askalani gibi zatların işleri, ilim erbabının işleri. Ve bunlar 1000 sene önce, 700 sene önce, 800 sene önce, 1200 sene önce sahih, zayıf, şaz, mevzu hadisler ayrılmıştır. Her hadisin konumunu alimlerimiz büyük gayretlerle beraber tarif etmiştir. Ehli olan açıp orada okur bakar. Sana düşen Ömer Nasuhi'den ilmihalini alacaksın. O ilmihalde yazılan itikat meselesinde itikadını öğreneceksin, tahsil edeceksin. Orada fıkıh meseleleri öğreneceksin. Siyer var, Peygamber Efendimiz hayatı. Onu öğreneceksin. Sana lazım olan bu kardeşim. Öbür türlü senin fehmetmediğin, bilgin olmadığı şeyin peşine düşersen Allah muhafaza sapıtırsın. Allah muhafaza itikadın bozuk olarak toprağın altına inersin. Herkesi dinlemek mecburiyetinde değilsin.